Aha. Anne nereye gelmiş ya bu?
Abi afyon olmuş.
Anne. Senin kızın. Birazdan göreceksin doğurduğun evlat mı canavar mı? Abbav! Birden bir aydın şivesi yapasım geldi dostlar. Ablacığım çok güzel gidiyorsun. Yapıştır ablam. Aha işte budur ya, böyle gelin. Hı. Tabii etleri sulu sulu aldı lokum gibi. Tabii böyle hop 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 ikişerli üçerli yutarsın. İlaveler de aynı şekilde pişsin abla. Tamam. Evet arkadaşlar, sulu et lokum. İbrahim'im.
Efendim abi?
elli tane daha yavaş yavaş pişe dursun. Sulu gelsin. Hı hı.
Tamam.
Evet arkadaşlar e, hızlı başladı. Umarım bu hız onu kesmez. İşimiz şaka bir yana, çok güzel bir iştahı var. Ama henüz yolun çok başındayız. Bakalım sonuna kadar inşallah böyle canavar gibi gider ve kazanır. Evet, bir rekor gelebilir mi? Gelebilir tabii ki de. Neden gelmesin? Çünkü yarışan bir kadın. Arkadaşlar otuz tane bitti bir dakikada. Evet, ilk etapta yüz adet geldi. İlaveler sıcak sıcak gelecek.
Çatal bıçak vardı. Ben mi? Veriyorum.
İbrahim, elisini hemen atın, hızlı pişsin, tamam mı abicim?
Efendim abi? Hızlı pişsin hemen.
Abla güzel gidiyor ki bekleme yapmayalım.
Tamam abi. Hemen ilgileniyorum.
Sakin ol ablacığım. Hiç heyecan yapma, hiç titreme.
Maşallah sana. E, Sebahattin Yağman doyurucu var mı demiş. Yok abla, acıktırıcı içip gelmiş. Evet, yiyişe bakılırsa acıktırıcı içmiş. Bizim doyurucu etki etmiyor. Ya arkadaşlar tabii ki de sizlerden gelen esprili mesajlar sonucu biz bu doyurucularla alakalı bir video çektik. Yani tıpta ne doyurucu ne acıktırıcı diye bir şey bulamazsınız. Tamamıyla kişinin iştahına, becerisine dayalı bir yarışma. Abla da maşallah her şeyden önce inatçı. Bakın buraya keyfe gelmemiş, bunun farkında. Ve o derece yarışıyor bizim de istediğimiz şekil. Evet, inşallah kazanır. Neden olmasın? Hep kadınların kazandığı bir yarışma. Yayın başında da dedim. Biraz önce yarışan erkek abi dedi ne kadar yedi? Abla dedim hiç takma sen ne kadar yediğini, boş ver. Kadın yarışması.
Duygu çiğneme.
Evet, yine de diyorum iştah müthiş, çok çok güzel, yutması da iyi ama çok hızlı. Aşırı derece hızlı. Umarım bu hız onu çabucak kesmez.
Nefes al.
Derin nefes al bacım, ne yapıyorsun? Ben de canım bak terlemeye başladım. Evet, annesi de yanında. Birazdan anası görecek. Doğurduğu bir evlat mıdır yoksa canavar mıdır? İmdat! Bakar mısın bacım?
Bekar.
Alan yandı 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 yan.
Ben size demedim mi?
Oo, ula abla sen o şişleri şimdi yiyorsun ya, ben tabii kendimce hesap ediyorum. Acaba otuz beş mi? Acaba yirmi beş mi? Acaba on beş mi? Hele o sonlara doğru son beş on şiş kalıyor ya yarışmacı kazanmasına. Hadi abla, hadi abi yaparsın derken aslında ben onu canı gönülden söylemiyorum. O son şişler sanki o yarışmacının ağzına değil de benim e, yüreğime saplanıyor o çöp şişler.
Çiğneme. Yut.
Ağlarsa anamız ağlar ardımızdan, göklerden ağıt yağar çöp şişle.
Yut abla. Üstüne ayran iç.
Evet arkadaşlar, gerçekten müthiş gidiyor. Şaka bir yana çok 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 enerji dolu bir kardeşimiz. Sonuna kadar da böyle gitsin. İnşallah kazanır.
Salatayı üstüne.
Bakın yani gerçekten yarışmacı adayı gibi gelenler gerçekten çok çok güzel gidiyorlar. Yani ben diyecek bir şey bulamıyorum. Evet, umarım sonuna kadar böyle götürebilir. Umarım sonuna kadar böyle iştahla gider. Bir elli tanesi daha pişiyor. Sulu pişkin istedi. Etini özellikle kuru veya Allah sulu istemedi. Bu arada beni sıcak bastı. Çok korkuyorum. Allah'ım İbrahim.
Peçete.
Ama dur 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 vereceğiz vereceğiz. Dur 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 kız dur. Bizim de psikolojimizi bozdun bacı.
Sıkıntı yok değil mi şu an?
İyisin.
İyi iyi, o gidiyor.
Daha ne yedik ya?
Hadi bakayım.
Tabii ben sana söyledim. Ben bunu yiyip parayı aldım.
Hadi hadi hadi, boş yapma.
Duygu konuşma. Duygu benim söylediklerimi yap.
Ne dediniz?
Boş ver boş ver. <laughs> Devam et sen.
Göreceğiz birazdan. Böyle kızın sonucu ne oluyor? Bir şey demiştiniz bacım. Onu söyler misiniz bir daha? Ben yiyeceğim, o parayı alıp gideceğim dedi. Devam ki. Şahitsiniz. İbrahim. İbrahim. Bu tavan zaten çürüktü. Bir yukarıya o bizim beygir vardı bir tane. Onu çıkardım biraz zıplasın. Bir taş düşer oradan, amel defteri kapansın.
Arkadaşlar beni tehdit ediyor. Alenen ben şikayetçiyim. Benim şu an ya bırak bacım gömleği Allah'ını seversen sen benim suratımı görmedin mi? Ay ben çok korktum bunda. Çok hızlı başladı. Daha şifreyi almadı. Almadı, siz de almadınız. Çok güzel iştahlı bir yarışmacı kazanabilir. Çok hızlı gitme demek isteyem hem o anlamıyor.
Buramı Facebook. TikTok'a da girelim. TikTok.
Kaç dakikan geçti?
Daha yedi dakikan bile olmadı bacım.
Çöp şiş canlı yayına gir.
Evet gir iki bin üç yüz kişi Facebook, üç bin dört yüz kişi TikTok'tan izliyor bacımızı. Ula bende de ne kadar çok ses varmış kardeşim ya. Ben boşuna mı mesleği seçmişim?
Oldu mu? Ablam yayın nerede be?
Anne yayın televizyonda değil telefonda.
Telefonda şey diyor zaten şöyle.
Alo. Ha bizim olan TikTok kullanıveriyor mu? Ha TikTok Çöpçüsü Mehmet yazıp duru o da. Orada izleyeceğim bizim olan. Hadi bakalım ablan yiyecek inşallah hadi bakalım. Tamam. Sen de bekliyoruz ha. Tamam abim.
O yiyemez. Bak yemin ederim ama güzelmiş valla. Niye? Ama ben ona heyecanlanıyorum şu an. Hı?
Arkadaşlar çok mükemmel zamanlarda yaşayan ünlü büyük atalarımız demiş ki atlarına atlar demiş hızlı koşmayın çabuk yorulursunuz.
Al işte gerizekalı ya.
Kim? Hı?
Esra.
Kardeş sen de maşallah çok açık sözlüsünüz.
Teşekkür ederim, hep öyleyim ben.
Abisi o da girecek. Girdi falan.
Hı?
Ben giriyorum.
Yok bu bacım kazanırsa daha ben sizi ailece sizi sosyal medya hesaplarından engelliyorum. Soyadı neydi bacım?
Söyleme.
Ya söyle bir ya bir şey diyeceğim.
Çetin.
Çetin soy isminde herkesi engelleyeceğim sosyal medyada. E, tanıdık tanımadık bu bacımızın akrabası akrabası değil. Evet bu arada keşfetten gelenler, bizleri konuk olarak izleyenler, bu neyin canlı yayınıdır diye takip edenler, ödüllü bir çöp şiş yeme yarışması. Bacım bu arada bir tanesinin pişkinliğine bak yeni gelenlerin. O da aynı. Yine sen bak ona göre uygunsa bırakacağım.
Buldun mu?
Evet bu arada keşfetten gelenler, bizleri konuk olarak izleyenler, bu neyin canlı yayınıdır diye merak edenler, ödüllü bir çöp şiş yeme yarışması yediğiniz kadarıyla ödüller kazandığınız, yemedikçe hesabını ödediğiniz bir yarışma. Evet bu arada keşfetten gelip konuk olarak izleyenler bizleri şu anda takibe alabilir. Abla Hanım'dan sonraki yeni yayınlarımızda izlemek isteyenler şu anda TikTok üzeri bizi takibe alabilir. Yeni takipçilerin isimleri alta düşmeye başladı. Ben tek tek şimdi onların isimlerini okuyacağım. Statik elli bir, Evin Berfin, Cansu Demirel yeni keşfet takipçimiz şu an anlık takip etmiş. Serap Bilov, İbo Kolonyalı Mendil. Semiha Taş, Bahriye sıfır yedi, Akif Tutar, Sana N otuz bir, Zeliha Kübra, Dilan X beş, on sekiz Fatma ve Mehmet Gökçe Bahçe, Hayalet. Ee, İbrahim, Yusuf Bey'in de telefonunu al gel de bir story yapayım. Çabuk acilen. Evet evet Instagram'a girmem lazım. Selen Gülsen, Hu, Mehmet Şen Türk, Ahmet otuz beş. Evet hanımefendi şu anda yüz adeti bitirmek üzere. Öyle böyle hızlı başlamadı. Aman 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 aman. Aha kala kaçıyor. Ay çok şükür kaçtı. Abla kapıyı o taraftan.
Aynen.
Hı hı, kaçmıyormuş, şaka yapıyormuş. Evet, yedikleri önünde, yemedikleri... Hmm, yemin ediyorum yani Çöpçü Mehmet'in şişleri diye demiyorum. Arkadaşlar lokum sulu, orta pişkin, dumanı üstünde yani çıktı ocaktan. E, seni şu anda Facebook üç bin kişi, TikTok beş bin üç yüz kişi, toplamda sekiz bin üç yüz kişi canlı olarak izliyor. Evet Facebook takipçileri, sizler de yayını bol bol paylaşırsanız TikTok izleyici sayısına yetişebilirsiniz.
Dur yavaşladım. Hı? Yavaşladım.
Aynen acele et.
Arkadaşlar izlenen e, bayan olmasından kaynaklı değil, çok iştahlı yemesinden kaynaklı. Evet yarışmaya mıy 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 başlayan, yani iyi niyetli olarak.
Şarj az ama yeter. Bitirse kadar.
Hayır hayır yayın yapmayacağım ya, sadece şey hikaye, sıkıntı yok.
Bir tane şunu koyalım.
Yayın çok güzel gidiyor.
Abla iyisin ha. Maşallahın var, iyisin iyi.
Değil ya, başta güzeldi de sonradan.
Ha?
Salata mı istiyorsun?
İbrahim.
Tamam.
<laughs> Yok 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 ben sadece şey...
Ulan İbrahim.
Çocuk heyecanlı.
Maşallah ablacığım. Yok yok, kulağım bundan kızarmaz mı? Maşallah.
Evet şu an TikTok'tan diyeceğim.
İyisin iyi. Vallahi te- şey yapmaya geldim yani. Bir destek olayım dedim.
Evet abla seni şu an TikTok'tan beş bin iki yüz kişi, Facebook'tan üç bin altı yüz kişi izliyor. Şu an on iki dakikası yüz adeti bitmek üzere. Arkadaşlar müthiş hızlı başladı. Bakalım daha otuz üç dakikası var. Geri kalan süresinde belirli miktardaki çöpleri yiyip ödülü kazanabilecek mi? Evet burada da ilave etlerimiz, lokumlarımız.
Üstün bacak da hiç korkma. Devam et.
Üf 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 üf. Abla nasıl yiyorsun yine başladı bismillahirrahmanirrahim. Bitcoin gibisin yine pump yaptın ha. Tam dedik düzeltme yaptı, aşağı indi yine pump.
Doydun mu?
Şunu paylaşıversene daha.
Ama böyle yaparken de yutman lazım. Böyle ağzın doluyor ya. O zaman da yutmada zorlanırsın.
Abla neydi o? Bitcoin miydi Yusuf? Neydi onun adı? Bitcoin ha. Bitcoin gibi vallahi bir pump yapıyor maşallah. Sonra yine aşağı ula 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 düştü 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 diyoruz, seviniyoruz. Alttan alacağız derken bir daha vuruyor abla. Maşallah.
Ya artık o işlemez o hız. Ben özellikle sana dedim biraz sakin, sakin, sakin.
Arkadaşlar İbrahim abimiz gelip yukarıda heyecanı aldı beni.
Çiğnemeden.
Evet bu arada arkadaşlar. E...
Rekor kırılıyor diye. Koştum geldim. Abla rekoru kırıyoruz.
İbrahim. Bak bir babana tarif et, babana bilememiş.
Çekme.
Ne?
Bacım hadi bir şey kalmadı. Ha gayret. Abi şarkı söyler misin?
İbo çiğnemesin diyor.
Ben şarkı söylersem herkes kaçıyor.
Duygu. Çiğnemesin diyor İbo.
Evet keşfetten gelenler bizleri takibe alın. Kolonyalı mendillerde iyi bu.
Evet, salatayı çok şey Bak dört tane koydum, bir yudum anca var.
Bak lütfen.
Bak beni dinle. Yani. Ve çiğneme, dur.
Evet arkadaşlar bu arada işletme numaramız beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Facebook'ta habire soruyorlar arkadaşlar. Aynı sorulara cevap vermek çok zor.
Çiğneme.
Ee, yarışma hakkında bilgi almak isteyenler, ben bu işi yaparım, bu rekoru kırarım diyenler ekranda gördüğünüz numarayı kaydedip WhatsApp'tan yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atacaksınız arkadaşlar.
Aşkım çiğneme. Çiğnedin mi çiğnedin?
Sadece WhatsApp, ekranda gördüğünüz numaraya WhatsApp'tan katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz.
Bak yutacaksın ya, boğazında kalanı ayran gönder.
Evet yüzü bitti, elli tane daha bırakıyorum. Oldu yüz elli.
Suyla gönder.
Lokum geldi. Evet bu ikinci ayranı bitmek zorunda değil. Şey özür dilerim, salatası. Evet oldu yüz elli arkadaşlar.
Salatayı bırak.
Net yüz elli adet çöp şiş.
Salatayı bırak.
Bir elli tane daha gelip yer ise barajı geçiyor. Evet bence abla gibi yutması iyi olanlar dörderli beşerli başlayıp ağzını çok doldurup hızlıca gitmesinler. Aslında üç dört defa mesajı gönderdim, anlamadı. Umarım kaybetmez. Hızlı başlayıp çabuk tıkananların aksine İnşallah en kötü ihtimalle barajı geçer. Çünkü bunun bir daha telafisi yok. Yarışma sadece bir defa katılır. Evet, tekrarlıyorum. TikTok'tan bizleri keşfetten görenler, keşfetten gelenler, bu neyin canlı yayınıdır diye merak edenler, ödüllü bir çöp şiş yeme yarışması. Yediğiniz kadarıyla ödüller kazandığınız, yemedikçe hesabını ödediğiniz bir yarışma. Bu arada keşfetten gelip bizleri konuk olarak izleyenler şu anda takibe alabilirler. Ben alt ekranda keşfetten gelip bizleri anlık yeni takip edenlerin isimlerini okuyacağım arkadaşlar.
Duygu bak alıyorum ya.
Evet, Batuhan Avcı, Mehmet Deniz, Fuat Salin, Hamza Borucu, altmış üç Çirkin,
Direkt yutabiliyorsun. İkişer tane ama. Duygucuğum iki tane al öyle.
evet Yunus'um otuz dört, B Kayhan, Hacı Demir, Tweet Buse, Gülsen sıfır altı, Osman Kübra, Kemal Dişli, Belkis Karakuş, Dilara Avsar, Azra Ceren, Gemze Atim, aramıza hoş geldiniz.
Sen Zeynep ablanın soğan muan versen yani.
Selamlar. İsmini okuduklarım şu an TikTok'tan bizleri anlık takip edenler.
Bir dakika. Ver ver İki tane, üç tane var. Ne kadar tane bir tane.
Evet, baraj ödülünü geçen iki yüz adet yiyen bir Hataylı kardeşimiz, hanım kardeşimiz vardı. Aynı onun gibi başladın. O da müthiş hızlı başladı. Eğer böyle gitmeseydi, o senin gibi başlamasaydı üç yüz tane rahat yer idi. Arkadaşlar yutmanız iyiyse abla hanım gibi çok müthiş de hızlı başlamayın. Birden oturur mideye, farkına bile varamazsınız. Tabii ki de ilk etapta iştahlısınız, acıkmış oturuyorsunuz. üç, beş, on, yirmi şiş gidiyor sanıyorsunuz ki hep böyle değil. İyi gidenlere biz yardımcı oluyoruz. Uyarılarımız oluyor ama dinlenilirsin.
Lavaboya.
Yüzü geçti.
Şeyin geçer.
Aynen. Boş ver, devam et.
Neyin geçer?
Ee, lavaboya.
Hayır.
Gidemezsin.
Evet, kıymetli ladies and gentlemen'ler.
Ne?
Yarışma anında lavabo yasağı biliyorsunuz. Evet, lütfen tüm insani ihtiyaç ve giderlerinizi yarışma öncesi gideriniz.
Kalk gezim bu geldim.
Tamam.
Sıcaklar gelince daha iyi gitmeye başladı. İyisin. Bir de ilk gelen etimi de iki üç dakika bekletip soğutacağım diyordun. Soğutmadı. Duygu kardeşim biraz daha ekmek, salata, kimyon bulantını alır. Doğal olarak midem bulandı. Bu çok normal. Aha.
Aha.
Allahümme salli ala seyyidine. Abla atarsan biter. Ona göre.
Tabii.
Evet, istifra edersen biter.
Çıkartırsan biter.
Hiç alternatifi dönüşü yok.
Poşeti eline al. Poşeti eline al.
Çıkarmayacağım böyle şu.
Evet, abla şu an Rabbine kavuşmak üzere. <laughs>
Allah korusun.
Ay öyle değil canım, iyi anladım. Evet ve kavuştu. Kavuşmadın mı? He? <laughs> Hadi gel.
Sen de kavuşturmak istiyorum herhalde.
Yemin ederim istemem. Bak yemin ediyorum çok güzel başladı. Ben kötü niyetli olsam başla demezdim. Çok hızlı gitme diye. Evet kavuşmadı arkadaşlar. Geri döndü. Son anda yırttı.
Hadi dur kızım, hadi kızım.
Hadi Duygu kardeşim, hadi ha gayret. Hadi İbrahim sen yine de o şeyi getir burada kalsın. Ee?
Hayır.
Kavuşmuşsun.
Hı hı.
Hayır biz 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 şey yedik.
He tamam. Tamam. Ha sizin mi?
Hmm. Evet evet.
Tamam tamam canım, sıkıntı.
Yemin ediyor adam.
Hayır hayır sıkıntı.
İşimizi garantiye alalım.
<laughs> Duygu kardeşim çok hızlı başladın. Müthiş iştahına ve hırsına yenildin. Nerede kaybettin biliyor musun? Ben bu parayı alıp gideceğim dedin ya yayın arasında. Keşke bunu demeseydin. Benim meşhur bir lafım var. Büyük lokma yiyeceğim burada. Büyük konuşmayacağım. Bu bizim için de geçerli. Çünkü biz ilk zamanlar çok büyük konuştuk. Şu yiyemez, bu yiyemez dediklerimiz hep yedi. O yüzden inşallah.
Hala diyorum yiyeceğim.
Hadi bakalım.
Kaç dakikam var?
Psikopat ya.
Bakalım Duygu kardeşim. on dokuz dakikan doldu. Daha yirmi dakikan bile dolmadı. Yani ortalama yirmi beş yirmi altı dakikan var kardeşim. Arkadaşlar burada büyük lokma yiyeceksiniz. Büyük konuşmayacaksınız. Duygu birazdan ilavelerini attıracağım yine sıcak gelsin diye. Aynı ayardan pişsin kardeşim. Pişkinliği iyi mi yine?
O kadar çok şey etme kendine.
Tamam.
Yavaş yavaş.
O yavaşlığı şimdi yaptığı yavaşlığı başta yapıp sonlara doğru hızlanacaktı. En son yarışmayı kazanan öyle yaptıydı.
İnşallah bu da bakalım.
Hep sıcaklar yirmi beş yirmi pat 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 aldı götürdü.
Midede gözüküyormuş.
Havada bulut yok, bu ne dumandır. Mahallede ölüm yok, bu ne figandır. Yemen'e gidenin alı yamandır. Ah o Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor. Evet, playback mi yapıyorsun diye. Playback değil, orijinal. Acep nedendir? Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor. Acep ne iştir? Kışlanın önünde Sıra imişler, zabitler oturmuş, asker öğütler, Yemen'e gidecek baba yiğitler. Tamam yeter arkadaşlar, yeter, şarkı söyletmeyin ya. Evet, bir kardeşime arkadaşıma sözüm vardı, yayında söyleyeceğim diye, benden ona gelsin. Bol bol derin nefes al Duygu kardeşim. Elinden geldiğince. İbrahim, bana senin gibi güzel bir çay. Evet arkadaşlar, yayına yeni gelenler, tekrarlıyorum. Yarışmaya katılım sağlamak isteyenler otuz beş bin liraya kadar e, ödüllü bir yarışma. Yarışmaya katılım sağlamak isteyenler ve genel detaylı bilgi almak isteyenler beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi ekranda gördüğünüz numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz veya yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye. Facebook takipçileri ekranda gördüğünüz numarayı kaydedip WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, aslında bu türkü burası Muş'tur türküsü değil. Bu Yemen türküsü. Burası Huş'tur. Evet, ben de yıllarca burası Muş'tur diye okudum bu türküyü. Ama özün sözü burası Huş'tur. Muş değil. Evet, fark etmiyor arkadaşlar. Yemen türküsü, Muş da bizim, Aydın'da bizim, İzmir'de bizim, Denizli'de bizim. Albayrağın dalgalandığı her yer vatan, her yer bizim çok şükür. Evet, varsın Muş ismi geçmesin. Yine de biz onu burası Muş'tur diye kabul edelim. Yıllarca öyle bildik. Ama sanatçının da hakkını vermek adına yazılan, çizilen sanatı da doğru okumak lazım. Sonuçta yazan adam burası Huş'tur diye yazıp Huş'a emek vermiş. Ve öyle olmuş. Duygu, ha gayret, ha gayret bacım. Vala gitti. Aha.
Bitti.
Çıkardı mı? Çıkardı.
Tamam.
Ama en sessizlerden biriydi ya.
Geçmiş olsun Zeynep Hanım.
Evet arkadaşlar, rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdi.
Ana rahmetliyi nasıl bilirdin? <laughs> Evet anası burada. E ana sana dedim, şifre attım. Kızına hızlı bak, yavaşlatın, siz hızlandırdınız. Yanlışı siz yaptınız, gazı siz verdiniz. Anne demek ki doğurduğun bir canavar değil, harbi harbi evlat doğurmuşsun sen.
Evlenabilir, evlenabilir.
E, çünkü e, yayın başında dedim anne dedim birazdan göreceksin hanım kardeşimizi. Bakalım e, doğurduğun bir evlat mı canavar mı? Evet, genç bir hanım kardeşimiz. Rabbim e, her zaman işlerini güçlerini rast götürsün. Şunu söyleyeyim, inanın en son kazanıp on üç bin lira alan yarışmacıya göre çok daha iştahlı bir yarışmacıydı. Ama bir onun yeme şeklini izleyin, bir de hanım kardeşimizinkini izleyin. Hırs güzel bir şey ama bu kadar değil arkadaşlar. Birçok yayında söylüyorum, hayatta hızlı başlamayın, sonu hüsran. Bizde de bir tecrübe, bizde de bir artık bilgi var yani. Yıllardır bu yarışmayı yapıyoruz. Abla seksende doydu zaten, onu söyleyeyim. İlk yüzünün seksenini bitirdikten sonra abla doydu. Anne yine de hoş geldiniz. Hakkınızı helal edin bizlere. Onca yol onca emek çıkıp geldiniz. Yani biz sizin zamanınızdan çaldık. Hak hukuk derken Allah'a hamdolsun. Allah'ın izniyle hiçbir hakkınız geçmedi şu anlamda maddi olarak. Çünkü her konuda biz bu işletme olarak verdiğinizin karşılığını fazlasıyla vermeye çalışıyoruz. Sen yine de ellerinden öperim. Büyüğümsün. Hakkını helal et. Hakkımdan ziyade bir emek, bir çile çıkıp geldiniz buralara kadar. O da büyük bir hak. Evet arkadaşlar, yayını kapatıyoruz. Kapatmadan önce... Hala gel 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 bacım gel. Gel hadi gel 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 sana bir müjde vereyim. Gel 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 gel. Gel. İki ay sonra seni bir daha yarışmaya alayım ben. Bu sefer yavaş ye, olur mu?
Tamam mı? Buyurun.
Ama ücretsiz alacağım seni. Tamam, anam için. Tamam mı? O bana vereceğin parayı anneye vereceksin. Öyle olursa kabulüm. Tamam. Bura, bu sefer biraz sakin. Çok sakin. Başta hızlı değil. Başta yavaş, sona doğru hızlanacaksın. Yutman zaten iyi. Üçerli dörderli alıp ters teptirdi. Evet, kardeşimize bir şans daha verelim. Aslında hak etti. Normalde olmuyor. Duygu kardeşimiz bir iki ay sonra tekrardan misafirimiz olsun. Arkadaşlar ne mi oldu? Yediklerinin hepsini... Ne yaptın bacım yediklerinin hepsini? Söyleme, sus.
Poşete koydu eve götürdü.
Woo! Neler oldu neler. Siz benim yerimde olsaydınız. Siz benim yerimde olsaydınız. O şeyleri bir görseydiniz bu işi bırakırdınız. Siz benim neler gördüğümü nereden bileceksiniz? Siz benim neler gördüğümü nereden bileceksiniz? Neler gördük neler. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar. Yarın üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on beş, yirmi tane canlı yayınımız daha olacak.
yüz yirmi mi yedin? Sakin başlasan iki yüz garantiydi kardeşim, onu söyleyeyim. Evet, e, genç kardeşimiz, Duygu kardeşimiz ibreti alem olsun gelecek yarışmacılarımıza. Öncelikle bilmiyorum çok boş mideyle mi geldi? Sakın dünden aç gelmeyin, bu bir. İkincisi, sakın çok müthiş hızlı başlamayın. Çok hızlı başlarsanız çok çabuk ters teper arkadaşlar. Özellikle yutması iyi olan arkadaşlar, yutmadan kaynaklı bir defa öğürdünüz mü devamı geliyor.
Evet.
Bu da olur. Yani bunu ne yaparsanız yap olur bir yerden sonra.
Şimdi
Evet, yayını kapatıyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkürler, saygılar, hürmetler, hayırlı akşamlar. Evet, Facebook takipçileri, yayını kapatmadan evvel bir daha söyleyeyim. İşletme numaramız ekranda gördüğünüz gibi beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Sadece WhatsApp. Yarışmaya katılım sağlamak isteyenler, ben bu işi yaparım, bu rekoru kırarım diyenler, işletme numaramızı ekranda gördüğünüz üzere bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Hepinize hayırlı akşamlar, saygılar, hürmetler efendim.